Yönetimle ilgili. Bunu üzülerek söylüyorum ki benim için Ali Bey gerçekten özellikle son yıllardaki icraatlarıyla, söylemleriyle hayal kırıklığına uğratmıştır. Ama divan kurulundaki yapmış olduğu açıklamalar, divan kurulunda barkovizyon gösterisi olarak ekrana getirilen görsellerden, yani sosyal medya paylaşımlarını dikkat çekmek istiyorum. Fenerbahçe Başkanı ve Yönetim Kurulu ve oradaki personeller sosyal medyaya verdikleri vaktin, enerjinin %50'sini yeşil sahalara verselerdi bu takım şampiyon olurdu abiciğim. Maalesef bugün futbolla, yeşil sahayla ilgilenen kişi sayısından daha çok sosyal medyayla ilgilenen kişiler var Fenerbahçe'de.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tahir abi, seni şöyle destekleyeyim. Ters kontra yapayım. 2 <laughs> sezondur Ahmet Ercanlar diyor ya, Twitter kapatılsa Fenerbahçe şampiyon olurdu diye.
Ama olmaz ama.
<laughs>
En sevdiğim yorumlarımdan bir tanesidir.
Olmaz.
2 sene önce yaptı onu.
Hayır.
Geçen sene yapmadı.
Hayır, geçen sene de bir ara yaptı.
Geçen sene bir kere söyledi ama 2 sene önce ilk defa yapmıştın onu.
<laughs>
Evet. Hala da söylüyorum.
Ben yoktum rahmetli Sabri abi varken yapmıştım onu.
Abi ama şunlar, yani başkan konuşuyor.
Allah rahmet eylesin.
Başkan konuşurken işte bizim için böyle dediler. İsmail için böyle yazdılar. Abi bırakın şu sosyal medya. Yani sosyal medya orada Wi-Fi'yi mi kapatacağız? 5G'yi mi kapat? Bir şey kapatın da Allah aşkına Fenerbahçe Spor Kulübü'nde sosyal medya olmaz. Sosyal medya bağımlılığı en çok Fenerbahçe'de var. Bugünkü konuşmalarını ya hepsini gün boyu boş olduğu için dükkan da kapalı bugün. Akşama kadar izledim abi. Yine başkanın referans aldığı sosyal medyadaki paylaşımlar. Bu olmamalı. Şimdi seçime girecek başkan, onunla ilgili söyleyeyim. Ahmet'e top atayım. Seçime girecek şu 3 tane aday var. Yine seçilecek kişi belli. Sayın Ali Koç yeniden Fenerbahçe Başkanı olacak.
Evet.
Ha, umudum var mı? Yok. Umarım bugüne kadar yaptıklarını yapmaz ve başarılı bir başkan olur. Yani bu işe çok enerji sarf etti, çok para sarf etti. Bugün Hakan Bilal Kutlualp'in yönetimine bakıyorum. Saadettin Saran'ın yönetimine bakıyorum ki bana göre sayın, ya listeyi şey yapmak bilmiyorum, o kadar senin bileceğin iş de gerek yok yani ki tanıdığımız kimse yok içinde de.
Birazdan gösterelim, ekrana getirelim.
Abi Sadettin Saran'ın zaten aday olması bana göre mümkün değil. Hukuken mümkün değil.
Dün aslında onu hemen biraz pazarlamasını yapayım müsaadenle.
Bunu da konuşacağız.
Ata sen girdin o konuya.
Çünkü olay çok enteresan boyutlara ulaşmıştı bir anda. Tahir Kum hemen gündeme getirdi. Dedi ki Sadettin Saran'ın aday olması mümkün değil aslında. Ve bunun sebebi nedir diye sorduk. Bunu yarın Ahmet Ercanlar da geldiğinde konuşalım dedik dün. Bir bahis şirketinin sahibi olması başkanlığın önünü engelliyor, kesiyor diye açıklama yapmıştı.
Şimdi şöyle, benim buradaki amacım, hedefim bir başkanın önünü açmak, birininki kapatmak veya o olsun bu olsun demek değil. Ben karar verme merci değil, ben haber verme merciyim. Nasıl geçmişte Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören <coughs> bir bahis şirketi sahibi olunca federasyon başkanlığını FIFA Etik Kodu 27. maddesi gereğince bıraktıysa, Sayın Sadettin Saran'ın da bir yasal bahis şirketi sahibi, ortağı olmasından dolayı Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olması mümkün değildir.
Bunu bilmiyor mu Sadettin Bey peki?
Bugünkü, bak
Ama söylüyor.
şimdi söyleyeceğim.
Şekip Bey'e gereken bilgileri gönderdim diyor.
Bakın bu konuda ben dün epey bir efor sarf ettim. Çok farklı kişilerle, Ankara'dan İstanbul'a, avukatından yöneticilerine çok kişiyle konuştum. Sabahın altısında bile yazıştığım kişi oldu federasyonda. Şunu söyleyeceğim. Bugün Saadettin Bey'in söylediği şu. Ben diyor bu haklarımdan diyor feragat edeceğim. Ben bunu devredeceğim diyor. Arkadaşlar bu bir antikacı dükkanı değil. Ben devrettim deyince devredemiyorsunuz. Siz basın kartını başka bir gazeteciye devretme şansınız var mı? Hayır. Bu bir izne, bir onaya tabi. Bundan dolayı Saadettin Bey'in, yani bugün Saadettin Bey'in ben başkan seçilirsem bu haklarımdan feragat edeceğim, bunu devredeceğim demesi yeterli değildir.
Eczane diploması değil ki birine vereyim de açtırayım gibi eski.
Bir. Kaldı ki bu iş Spor Toto Teşkilatı'nın onayına tabidir. Spor Toto Teşkilatı sizin devrinize, feragatinize izin vermeme durumu var mıdır? Vardır. Vermezse ne olacak? Fenerbahçe Spor Kulübü kaos yaşayacak.
Kayyuma mı gider o zaman mesela?
Bir dakika. Ben şunu demek istedim. Burada örnekleme de yaptım. Nasıl biz son bir yıldır Futbol Federasyonu'nun Galatasaray'ın sponsorluğuyla ilgili hukuki mütalasını ve araştırmasını yeterli yapmayıp da Galatasaray Spor Kulübü'ne onay verip bu ülke futbolunun kaosa girmesine sebep olduysa, yarın da siz Yüksek Divan Kurulu olarak eksik ve yetersiz incelemeyle Fenerbahçe'yi kaosa sokabilirsiniz. Çünkü bugün hukuken başkan olması mümkün olmayan bir kişinin hukuken aday olması da mümkün olmaması gerekir. Birincisi bu. İkincisi, hani kanun diyoruz, statü diyoruz, FIFA diyoruz, UEFA diyoruz. En basitinden Sayın Başkan'ın seçilme durumu var mı? Seçildi. Seçildiği günü Türkiye Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu'na sevk edecek. 57. madde var. Bir yıl men cezası.
Nasıl olacak? 2 yıl men cezası alan kişinin başkanlığı düşüyor. Fenerbahçe kaosa girecek. Yani benim Saadettin Bey'in önünü tıkamak gibi bilmem öyle bir niyetim, şeyim yok. Zaten öyle bir gücüm yok. Ben sadece olabileceklerden bahsediyorum.
Peki anlayamadığım yani Fenerbahçe camiası ya da Sadettin Saran'ı ne diyeyim bu koltuğa aday gösterenler bu tehlikeyi hiç öngöremedi mi ya?
Abi şöyle, Saadettin Bey diyor ki ben hukukçularla konuştum. Bunun 6 aylık bir süresi varmış diyor. Bu seçildiğim takdirde diyor ben bu işten feragat edeceğim diyor. İnanın UEFA ile de görüştüm.
Feragat etmek ne yani?
Efendim?
Feragat etmek ne?
Yani yasal bahis şirketiyle ilgili hisselerimi devredeceğim.
Tamam. Kime ama?
Bırakacağım.
Mesela aileden birine devredersen ne?
Ha işte onu.
Ha Ali Veli, ha Veli Ali.
Şimdi bu hakkı bakanlık ve Spor Toto Teşkilatı şuna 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 vermiş.
Hayır, ona göre mutlaka düşünülmüştür de.
Mevzuatta yazıyor. Adam bununla ilgili kriteri var. Sizin alıp da bunu birine devretmek ve feragat etmek izne tabi bir şeydir. Birincisi bu. Şimdi abi siz diyorsunuz ki ben başkan seçildiğim takdirde diyorsunuz.
Seçilirsem diyorsun.
Seçilirsem.
Eğer emin olsan aynen bugün vereceksin.
Emin olsam bugün bırakırsın. Bugün bırakırsın ve diyorsunuz ki ben bunun müracaatını çok önceden yaptım diyorsunuz değil mi? Spor Toto. Ne diye yaptınız? Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı'na adaylığına talibim. Bundan dolayı bu haklarımdan feragat etmek istiyorum. Niye teşkilat bugüne kadar size şey yapmadı, cevap vermedi? Vereceği malum mu 21'ine kadar? Ya vermez.